Merhaba güzel insanlar. Bugün sizlerle arkadaşlar okuduğum bir kitaptan esinlenerek e, hayatın anlamı ile ilgili bir video çekmeye niyet ediyorum. Bakalım inşallah bize de yüksek farkındalıklar oluşturur hayatımızın anlamı ile ilgili. E, videonun sonunda da kısa bir uygulama yaparak tamamlamayı planlıyorum. E, bu arada okuduğum kitap bu arkadaşlar. Viktor Frankl'in İnsanın Anlam Arayışı kitabı. E, adeta okumam için koltuğumun arasına sıkıştıran e, sevgili dostum, tekamül yolculuğumda en güçlü adımlarla ilerlememi sağlayan e, Emel Kuşoğlu hanımefendiye teşekkür ediyorum. Bu kitabı okumam için koltuğumun arasını resmen sıkıştırdı bu dönemde okuyayım diye. Okunacaklar arasındaydı. Öncelikle ona sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Şimdi bu kitapla şöyle bir başlamak istiyorum. Kitabın birinci kısmı aslında toplama kampında geçirdiği süreyi anlatıyor. Orada ilk yaşanan duyguları ve hayatta kalan insanların nelere tutunarak hayatta kaldıkları üzerine e, bize bir farkındalık oluşturuyor yazar. İkinci kısmı ise birazcık daha işin ayrıntılarıyla ilgilenenler, psikanalitik kısmı ile ilgilenenler için e, yazarın kendisinin bulmuş olduğu üçüncü bir okuldan bahsediyor. Viyana üçüncü okulu, logoterapiden bahsediyor. Logoterapiden şöyle bahsediyor arkadaşlar. Yani hayatın anlamı üzerine e, yapılan şimdiye kadarki çalışmalar geçmişte bulunan şeyleri düzeltmekten ziyade gelecekle ilgili çalışmalar. Yani kişi neler yaparsa hayatın anlamı üzerine birazcık daha e, olumlu yönde ilerlemiş olur üzerine duruyor. En özet haliyle söyleyebildiğim nokta bu. E, şimdi hayatın anlam arayışı evet birazcık kafamızı karıştırabiliyor. Belki hiç bu konular üzerinde düşünmedik ama yani bizi takip ediyorsanız yaptığımız yayınlarda hem bireyselde hem grup çalışmalarında hem işte bu e, sosyal medyada yaptığımız çalışmalarda biliyoruz ki bizim için öncelikli olan hep her zaman neydi? Kişinin hayatının anlamıyla ilgili mutlaka bir kendisine sorular sorması. Benim hayatımın anlamı nedir? Yani niçin? Nihai hayat amacım ne aslında? Bunun üzerine biraz çalışmalar yapmasının faydalı olacağı üzerine hep duruyoruz. Ee, şimdi sizinle paylaşacağım bu uygulama diyeyim arkadaşlar. Ee, evet, bu uygulamamızı e, metafor eğitiminde Sayın Hocam Fatih Hanoğlu'ndan öğrendiğim bir teknik. Ee, şöyle kısa bir teknik aslında ama çok etkilidir. Biliyorsunuz ben yapıp kendi üzerimde e, olumlu faydalarını gördüğüm şeyleri, işte böyle kitaplar gibi olsun, uygulamalar gibi olsun, beni etkileyen şeyleri hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki bu kısacık böyle e, bir zaman ayırdığınızda kendinize bir gün, iki günde falan bir solukta okuyabileceğiniz bir kitap. Öncelikle onu tavsiye ederim. Şimdi uygulamamıza geçmek istiyorum. Müsaadenizle bir yudum çayımı alacağım.